Selam millet, ben Şefik ve bu da Sheltered'ın yeni bölümü. Bir önceki bölümde hatırlıyorsanız ben ölmüştüm ve Joyce de ölmüştü. Zaten Eren de ölmüştü. Bizim çocuklar kaldı bu e, bembeyaz suratlı e, George'a. George'a kaldık. Şimdi önce bir karakterlerimizin ihtiyaçlarına bakalım. Suyumuz var. Hemen Ryan'ı suya götürelim. Pamela'yı da e, tuvalete götürelim. E, George'u da... Ya George iyi. George'u ben tek başına yollamak istiyorum ama hala yani o kadar üzgünüm ki bir önceki bölümde kaybettiklerim. Yani tüfek buldum arkadaş. Lastik buldum. Şu araç için lastik buldum ya. Kaç tane lastik istiyor? İki tane, dört tane lastik istiyor. Gitti iki tane lastik. Bunları kaybetmek bana biraz değil, bayağı bir e, ne derler? E, ne derler? Üzdü diyelim. Tamam, üzdü. Üzdü. Şimdi ne yapacağız? Ee, önce şu hayvanı bir doyuralım. Pamela, Pamela ölecek herhalde ya. Pamela bayağı yamulmuş. Pamela şu anda tuvaletini yaptı. Suyunu iç. Bir de yemek ye. Sonra da uyu. Sen zaten öldün öleceksin yani. <clears throat> Hatta ben seni şu yatağa göndereyim. Sen bir iyice topar. Aa dur, yemek yeme. Dur dur, yemek yeme. Bir de duş al. Hazır su da var. Bakayım su ne kadar. Fena değil. Ah dur dur dur. Allah'ım şu bildirimler de bu oyuna geldim mi gitmiyor ya. Deliriyorum yahu. Bak kaldı orada ha. Aa, ah çocuk bir de kusuyor. Sen duş al. <clears throat> Tamam mı? Sonra da yat. Gel yat şurada. George aslanım. Ee, koçum sen bir tane önce kendine bir e, bu oyunla hep bir şey veriyor. Gaz maskesi yapıyorsun. Ryan yapsın, sen gidersin. Bu kız zaten şey gidici. Sonra orada bir de etrafı temizler. Pamela da şey yapar, uyur. Uyurken belki kendine gelir. George'u da yollarız. George'u nereye yollarız? Şimdi George'u nereye yollayacağımıza bir bakalım. <clears throat> Ee, şu map'e bir bakalım. Şimdi biz gittik burada Lumber, bir dakika şöyle göndermiştik değil mi? Biz burada mı öldük acaba? Şurada. Shack'te mi öldük? Lumberyard'da mı öldük? Burası ne acaba ya? Yok, orada bir şey yok. Shack, Lumber şöyle gönder. Bence şurada öldü. Oraya göndeririz. Ee, Ryan hızlandır evladım biraz. Amca bekliyor bak. Tuzakta bir şey var mı? Yok. Biraz daha hızlandıralım. Tamam. Şimdi George sen tek başına gidiyorsun. Abicim bu çocuklara e, şey gıda mı ne bulursan artık Allah ne verdiyse getiriyorsun. Şöyle uğur abi. Sen bir de şöyle aşağıda in. Şuradan dön dolaş, tamam. Sana bir tane sopa veriyorum. İyi günde kullanırsın. Bir de gaz maskesi veriyorum. Buradan da sana verecek başka. Hadi bir de tahta da vereyim. Ee, ya tahta mı daha iyiydi? Sopa şey boru mu? Valla ben olsam boruyla vururum. Başka da bir şey gelmiyor aklıma. Bir de böyle bir şeyler de vermişti. Of, diğerlerinde çok büyük kaybım oldu ya. Neyse abi sen git. Tamam hadi çık.
Çocuk da bak ne güzel temizliyor burayı. Ee, mama gelirse de şuradan şey yaparız. Şunu kapayalım. Sen git abicim. Sen de aslında eve hiçbir bağlılığın yok. Sen yeni geldin ama olsun. Yani yine de toplar gelirsin. Bu çocuklara yazık ya. Bunlar burada şeysiz kaldılar. Ryan'la Pamela. Burada. Kız ne oldu? Kız uyuyor. Heh, tamam, o kız kendine gelir. Gıda zehirlenmesi oldu. Yalnız bizim burada ilaç milaç da kalmadı. Aha. İlk haber geldi. Ee, küçük bir farm bulmuş. Bakalım diyor. Bak abicim. Farm nerede ki orada yol üstünde? Dur bakayım. Ha şurayı diyorsun. Yok burayı mı diyorsun? Yok, ha burayı diyorsun. Allah Allah. Burası neresi ya? Buraya hiç gitmedik mi biz? Allah Allah. Dur. Dur, o bir şey bulacak. Sen temiz etrafı. Köpeğin maması boş. Ama yemek yok zaten. Biz burayı gözetliyoruz. Bural, evin şu şeylerin hallerine bakalım. Bizim jeneratörde de bir e, problem var gibi. Onu da bir fixleyelim. Çünkü jeneratör bitince her şey bitiyor. E, önce craft hızımız gidiyor ışıktan dolayı. Sonra şu filtreler gidiyor. E, bir şeyler bulmuş. Bakalım ne bulmuş. Abi gereksiz şeyler bulmuşsun. Olsun, o da bir şey. Ah ah demin o var ya. Demin diyorum. Bir önceki şeydeki ne oldu? Burada da bir şeyler var diyor. Orayı da araştır. Bir şey bulacaksınız. Aha tavşan geliyor. Koca tuzağa tavşan takılacak arkadaş. Olacak iş mi? Ee, bakayım ne yapıyor? Vallahi dev gibi tuzağa takıla takıla tavşan takıldı. Seni biraz hızlandıralım. Ee, orayı sen... Aha dur. Kesin birini görecek. Ee, konuşmak istiyor. Şimdi konuşturabilirim. Konuş be. Konuş, ne olacak? Kim bu? Sap gibi duruyor. Kardeş bize katıl ya. Ya vallahi ben kavga etmek istemiyorum. Aa direkt adam trade'ci çıktı. Hub var. Tablet var. Ee, sana ben şu tableti kaça... Of kırk. Şunu kaça veriyorsun? bir. Neymiş bu? Switch. Ee, Switch'e karşılık sopa versem. Yok sopa olma. Kova versem. Abi kova da pahalı. Yok. Abi ben vazgeçtim. Seninle takas falan yapmayacağım. Yok kalsın kardeş. Yok yok istemiyorum yok. Nerede? Hop yes tamam. Yok abi. Bir şey istemiyorum çünkü sende bir şey yok. Boşu boşuna oradan gereksiz e, şey yapmayalım yani. Gereksiz trade. Ne oldu bakalım? Yine bir şeyler buldu. İyi yemek buldu. Adamla aramızı bozmadık. Trade'e falan tamam dedik. Sonra tam boş ver dedik. Şey oldu. Burası ne durumda? seksen beş. Yalnız oksijen filtremiz gidici. Ee, şimdi sen şunu bırakma. Şunu giy sonra şunu fixle. Şunu hızlandır. Hop radyoda bir şey çıktı. Bakalım. Lumberyard buldun. Araştır bakalım. Sen de bir çık dışarı.
Ee, şunu da dönerken şey edersin, harvest edersin. Orada ne varsa işte tavşandan çık, çıksa çıksa iki tane şey çıkar. İki tane e, food ration çıkar. Bir de aslında şey yapabiliyoruz. Nerede o? Ocak yapabiliyoruz. Bakın şurada. Ocakta da yemeği biraz pişiriyorlar. Daha fazla tokluk veriyor. Ama daha biz o noktaya gelmedik. Kapıyı kapatalım. Yalnız hakikaten bu filtre bizim bayağı gidiciymiş yani. Ve zamanı hızlandırıyorum. Ee, bak burada da bir şeyler buldu. Oo, Oo sen neler buldun ya? Sen iyisin ha. Şu sopayı bırak. Şunu al. Hmm, abi yalnız çantamız da yok ki bir şey taşıyamıyoruz. Kovayı bırak. Ee, sigorta var, tel var. Teli al. Başka ip dursun. Çiv, çiviyi bırak. Ee, hmm, bunu al. Vallahi bir şey değil mi? Pek bir şey alamadım. Yani inanılmaz bir şey bulursam artık alırım. Ah bir de öbür karakterlerin şeylerini bulsak. Kız ne yapıyor? Kız uyuyor. Ben zaman hızlandırıyorum ki. Hah. Ne oldu? Yine bir yer buldu. Arat bakalım. Yalnız bu maşallah var ha. Nerede bizim eleman? Aynı yolda bir sürü yere uğraya uğraya gidiyor. Ha, bu bizim can verdiğimiz yere yaklaştı artık. Black Rain ne abi? Yani aha. Ee, valla birini buldu. Ee, konuşmak istiyor diyor. Bence gizlice şey yap abi, oradan çekil. Bu arada bizim bu... Aha biri geldi. Bu kim ya? Aa. Dur dur şu, şu bildiri bildirimler oyundan bir çekilebilse zaten bayılacağım. Dur respond edelim önce. Sen kimsin? Amanda ama Amanda hoş geldin. Ee, bize katılmak istiyormuş. Dur bakalım. Dışarıda Lumberyard ha, bir şeyler var diyor. Araş, araştır bakalım. Ne oldu bu kız? Bize katıldı. Gir içeri. Gir. Heh. İyi oldu. Bizim yanımıza biri lazımdı. Şimdi dur şuraya geç. Heh. Asıl soru şu. Nasıl biri geldi? Yani ortalama. Çok kayıp kaybımız vardı ya. Fena bir şey gelmedi. Fena biri gelmedi. Bu arada Ryan da burayı tamir ederken ölecek herhalde. Şu işten vazgeç artık. Oradan yemeği al. yüzde doksan üçe getirmişiz. Bunun şeyi bitmiş. Ee, gel şuna benzin koysan ev yok olacak yoksa. Ee, Ryan sen de kıyafetini çıkar. Ee, şunu bir temizle.
Sonra da e, ne yaptırsak sana seni uyuturuz. Şeyi koyduk değil mi? İki tane et çıktı tavşandan çıka çıka. O, o da bir şey. Şimdi evdeki en bozuk şey olarak yataklardan biri gözüküyor. Bir de duş gözüküyor. Ee, Ryan tuvaletini yaptı mı? Ha, temizledi mi? Dur. Tuvaletini yap. Sonra da ee, uyu. Amanda da telefona baksın. Şimdi yeni bir e, su şeysi bulmuş. E, araştır bakalım. Su haz, ha, havza mı? Havz, su havzası. Havza. Havza galiba. Bizim günlük de güncellenip duruyor. Eee Amanda geldi. Çok mutluyuz. Hey hey falan demişler. Devam. Ryan, Ryan bayağı tükendi şu anda çocukcağız. Su kapasitemiz maksimuma ulaşmış olsun. Şimdi bu çocuk da toparlar. Pamela a, susuyor. O zaten zehirlenmişti. O geçecek. Ee, ben Amanda'ya gideyim bakalım. Şimdi burada biri var diyor. Ee, bulaşmayalım yine. Ya bulaş bilemiyorum ya. Ben bulaşmak istemiyorum çünkü iki kişi birden kaybettim ve elimizde şey yok. Boru var. Ne oldu? Aha bak. Hiçbir şey yapmadık ve bula bula pet şişe bulduk. Aferin. Devam et. Ee, sanırım şöyle de bir şey oluyor. Ee, mesela bir yer, insanlarla boğuşmadığınız zaman muhtemelen daha az şey mi buluyorsunuz acaba? Hani onlara bulaşmıyoruz, o yüzden şey yapamıyoruz. Sen şunu temizle bari. Çocuklar uyuyor. Kız fena değil. Kız çıktığında bir de su içer. Artık kendine gelir. Ne oldu? Bastım değil mi ona? Tamam. Aslında sen de şey yapsan fena olmaz. Şunu bir tamir et. Ee, sonra sen kendini duş alırsın. Şunu hızlandır. Bizim eleman nerede ya? İyi gezdi ha. Aa, şuraya uğramışız. Şimdi yola geri döndü. Biz şuralarda kaybettik ve kimseyle tabii dövüşe falan da girmedik. Muhtemelen o bizi öldüren adam toplamış olabilir bizim mal varlığımızı. Zaman da hızlandırıyorum. on altıncı güne geldik. Bizim eleman bakayım nerede? Eleman şuraya bir dakika. Small şuna doğru. Bunun niye pas mı geçti yoksa zaman hızlı mı geçirdim? Dur bakayım. Tam burada telsizlik bir şey yok. Abi kız hala kusuyor ya. Pamela git bir su iç Allah aşkına ya. İlaç da yok. Aha geldi. Kız hala kusuyor. Adam ee, çok az şey bularak geldi. Pek de bir şey bulamadı hakikaten. Kapat, aç bakalım. Şunu da kapat. Perception arttı. Ee, bize de yani Şimdi biz ne yapalım biliyor musunuz? O adam. Hı, George. George sen bir yemek ye abicim. Bir de duş al. Sonra sen bir daha git. Ee, bu sefer eline balta vereceğim. İndirirsin kafalarını. Çünkü senin e, gücün dandikmiş. Vallahi kadın daha güçlü neredeyse. Aman ne olacak canım? Duşa gir. Bak o duşta o da duş tamir ediyor. Böyle de şeyler. Şimdi Pamela hala fe- feci durumda. Pamela biraz daha su iç. Su iyi gelir belki. Ee, su filtre... Aha bu arada şey. Şunun durumu nedir? Ee, şuna biraz da sen koy. Aha tavşan gitti. Tuzak yapmamız lazım yeni. Amanda'nın uykusu çok hızlı geliyor yalnız. Amanda beni bir korkuttu. Aa, hafif uyuyormuş zaten. Aa bir dakika bu George. Dur sana nasıl denk getireceğiz onu? George. Yok ona denk getiremiyoruz. Bu yatağın da hali fela, feci yani. O yataktan bir şey olmaz. Ee, Pamela. Sana ne yaptıralım ya? Sen tuvaletini de yap. Böyle su iç, bol bol iç, bol bol şey yap. Mikrobu at sen. Ee, George, George aslında George'un uyuması lazım. George'u bir de uyutsak mı? Ya bir şey diyeceğim. George'u ben bir daha göndereyim. Hatta durun ya. Kızla mı göndereyim? Dur bakayım. George sen uyu. Ryan sen gel şuradan bir tane şey yap bize, artık yapabiliyor. Hala yapabiliyoruz. Güzel ama bu son yaptığımız maske galiba. Çünkü plastiğimiz de yok. Ee, Ryan onu yapar. Amanda zaten tamirat işlerine bakıyor. Bir de şuna biraz daha biz benzin şey edelim. Benzin diyorum ya. Yakıt neyse işte. Aha yüzde yüz oldu o. Bakalım şimdi ha şu yatağı da tamir edersin sen. Ee, kız hala şey kız gidici ya. Kız toparlayamadı bir türlü. Ee, tamam George biraz uyusun. Köpeğimiz de aç mı bu arada? Köpeğimiz de aç. İki tane yemeğimiz var. Bakın çok aç olan var mı evde? Yani Ryan, Ryan'ın bir su içmesi lazım. Ee, Pamela sen de şu hayvana yemek ver bari. Hayvan ölecek. Hayvanın stresi azaltmaktan başka şu an herhalde bir katkısı yok bize ama olsun. Bak yemek yemeye geliyor muhtemelen o. Çünkü acıkmıştır. Ee, yemeğimiz bitiyor. Bak geldi, görüyor musun? Hayvan acıkmış. Hayvanın sağlık elli. Şimdi bu yatağı yapıyor. Ee, George kalk. George çık dışarı. George neredesin George? Heh. Abi sen tek gidiyorsun tabii ki. Ee, seni biz nereye yollayacağım biliyor musun? Yine buradan şuraya. Şöyle git bir de. Hı. Şöyle dolaşa dolaşa gel. Ha şimdi gel bakalım. Şu baltayı al bakalım. Şunu da kafana tak bakalım. Ee, yanına da iki... Ne oluyor ya? Of hepsini değil abi. Hepsini değil. Ekip. Oğlum ekip değil ya dur. E, equip. Onu şey yapacağız. Dur partiye bir. Eyvah bunu tek tek mi vereceğiz? Beş tane de metal vereyim. Hadi bir tane de çivi vereyim. İki de bu.
İlla şey yapmamız lazım. Heh. Tamam. Yanına böyle çer çöp verdim. Ama çok şey verdim ya. Şu çivi kalsın. Ee, borular. Ya gerçekten ee, şunu heh, boşalttım. Tamam. Tahtayı da boş ver abi. Metalle şey yaparız. Baltayı verdim eline. Gönderdim çocuğu şey adamı şeye. Artık o işini halleder. Amanda'nın uykusu gelmiş artık. Amanda sen artık uyu. Şu tamir işini bırak. Kızımız hala bitkin. Ee, Ryan. Sen ne yap biliyor musun? Bir paspas yok. Güzel şöyle bir paspas çek. Sonra da şey yap. Sen de çık bakalım dışarı. Ee, Ryan şu duşu, duşu da yaptıktan sonra bir tuzak koyalım. Çünkü yemeğimiz bitmek üzere. Köpek falan besliyoruz. Bir de şu yatakları falan yapmak lazım işte ya. Baksanıza yani çoğu şey kötü durumda. Yani tuvalet, bunlar falan iyi de jeneratör, jeneratörü de tamir ettireceğiz daha. Şu kapıyı kapattık değil mi? Adam gitti. Adam çocuk paspas yapıyor ya. Bakalım ha şuraya köpek şey bırakmış. Şuraya zaten ee, Pamela bırakmış. Kusup kusup duruyorlar. Şuraya bir şey... Aha. Ne gör? Ne buldun? Gir abi. Kiliseye gir. Aynı yerde bir daha bir şey çıkma olasılığı var mı bilmiyorum. Aynı karakter aynı yerde bir şey daha bulabiliyor mu? Bilemiyorum. Şunun durumu ne? yetmiş yedi. Bunun durumu ne? altmış üç. Şunun durumu ne? yirmi yedi. Bunu fixleyeceğiz artık. Bunu yapacak bir şey yok. Hatta bunu upgrade edebiliyor muyuz? Upgrade edebiliyoruz. Ee, oksijen filtresi, jeneratör ve su filtresi. Tamam, bunu biliyoruz. Zaten kapasite, e, dayanıklılık, metal ve boru alıyormuş. Şunu yapalım o zaman ya. Jeneratörü e, iyi hale getirelim ki diğer her şey onun üstünden çalışıyor zaten. Şuydu pardon. Burada bir şeyler var diyor. Bir tane bant çıktı. Bir, e, bir tane de motor çıktı. Peki. Arabanın parçalarında motor mu var? Starter motor diye bir şey var. Bildiğim motor değil. Zaten upgrade ve craft için diyordu. Tamam. We are down food. Yemeğimiz var be. Amanda da ne yorulmuş ha. Amanda iyi, iyi yorulmuş yani. Bu kız ee, kız acıkacak ama diğerleri daha aç. Zaten bu kusuyor musuyor. Bari sen o yalnız bu radyasyon şeysiydi. Bunu kurtaramayacağım ben herhalde. Hala hap yok çünkü. Ee, eminim aa hap ver hap ver demişsinizdir şu ana kadar ama hap yok işte. Hap bulamadıktan sonra kız ölecek. Ben bu kızı ne yapsam ya? Evde ölmesin şimdi, millet travma mravma geçirir. Yok hap yok, ne yapalım? Hap bulsam şey diyeceğim ki kıza gel diyeceğim. Sen duş. Hmm, diyeceğim ki yani hap bulsa elemana diyeceğim bırak şimdi gezmeyi hap getir diyeceğim ama yok yani hap olsa dükkan.
Hayda, bu kim ya? Yeni biri geldi. Yeni biri geldi. Dur dur, kız ölecek zaten. Ee, karizma bunun böyle. Senin karizma nasıl evlat? Senin karizma da yerlerde. Dur. Respond. Bu kimmiş? Nancy. Merhaba diyor. Ba- bende bayağı bir şey var. Yardım bir şey istiyor musunuz diyor. Ee, senden plastik alalım. İp alalım. Bu neymiş? Kumu boş ver. Bu ne? Çakmak. Onu boş ver. on dört birimlik şey aldık. Tahta verdik. Metal verebiliriz. Ondan vermeyelim. Yalnız bizde iyi pet şişe birikmiş ha. Bundan daha alırız. Şunu da ver. Çak Çakma alamıyor muyuz? Ha, burayı bitirdik. Abi takasın sınırı mı olur? Switch. Boş ver switch'i. Ya da switch'i al. Ee, yok switch'i alma. Şunları on, on beş tane yetmiş tane. Çakmak. Oha, bir çakmak kırk beş şeymiş ya. Hmm, şunları alsak. Dur ya, switch alalım. O zaman şunları azaltalım. Pet ver. Heh, tamam, dengeledik. Trade'i tamamladık. Ondan upgrade parçaladık. Güle güle. Şimdi ne oldu? Cink etti bir şey. Bir şey cink etti. Suyumuz full. Bunun şey durumu nasıl? Aferin, tamam. Aha. Ee, burada da bir şeyler var diyor. Ara bakalım. Bu sefer birini görürsem öldü mü? Aha vallahi öldü. Evi travma bastı. Mezar yapabiliyor muyuz? Mezar yapabiliyor muyuz? Mezar yapabiliyoruz. Uyurken haberi olmazdı aslında onun ama neyse hadi. Ee, şöyle şuraya gömeriz kızı. Burada biri var diyor. Dal abi. Elde balta var. Artık şimdi dalmayacaksak ne zaman dalacağız? Ee, zaten ölen ölüyor. O iki kişi. Bunları eve yollayabilirsek süper olur yalnız. Neye bakıyorsun diyor. Ee, ya dalsam mı ya? Ya bir dalayım. Olmadı kaçsam mı? Çeviklik kaçmaya yarıyormuş burada ama. İki kişiler be. Bir şey diyeyim mi? Kaç abi. Takip ederlerse yapacak bir şey yok ama. Yok etmediler Allah'tan. Kızı gömeceğiz abi, evladım. Çocuğu çocuğa gömdüren oyun. Sheltered. Sheltered. Dur ne oldu? Bir şey bulmuş. Ne buldun? Oha. Aha shotgun. Aha shotgun buldu. Bu ne? Limestone sand. Boş ver. Plastik ıvır zıvır. Bunu da al. Onu da al. Ee, bence güzel bir şey oldu. İyi, iyi bulduk.
Aha, yine haber geldi. Ee, orayı da ara abi. Birini bulursak kızlardan kaçtık ama birebir de dalarım da işte birebir olmayınca şey oluyor. Şimdi o mezarı yaparken sen duş al kızım, artık uyan. Ee, tuvaletini de yap. Çocuğu çocuğa gömdüreceğim. Başka bir yapacak bir şeyim yok. Aha, mezarı yaptık. Ryan gel bakalım. Arkadaşını göm... Bunu nasıl gömeceğiz yalnız? Acaba bir tek büyükler mi gömebiliyor? Dur bakayım, sen kıyafetini bırak. Hı. Gün, günlükte şeyler, e, notlar düşüyor. Ne oldu? Tok tok diye bir ses çıktı. Bir şey yok. Sen duşunu al. Dur ya, niye dışarı çıkıyorsun sen? Ne oldu? Dur, dışarı çıkma. Ee, sen şu kıyafeti bırak. Bakalım. Ee, burada biri var diyor. Ee, o beni görmedi diyor. Bir, bir bakalım kimmiş onlar. Ya bir kişi ise dalarım ha, yeter artık. Korka korka bir hal oldum. Aha, bir kişi geldi. Kızın biri geldi. Merhaba kız. Bize katılsana. Ha, ne dersin? Bizim ev çok güzel. Ee, o trade'e gelmiş yalnız. Senden şunu alsam. Ama o pahalıymış. Ben senden bir şey almak istemiyorum. Ben sen, ben vazgeçtim. Senden bir şey almayacağım. Karizmamızda herhangi bir şey olmadı. Trade yapmak zorunda değilim abi. Sen katıl dedim. Sen trade dedin, olmaz. Aman da. Aman da bir hızlandıralım o şeyi yalnız. Duş olayını. Heh. Ee, harvest ne abi? Ne yapacağım onda? Ne yapıyorsun ona? <gasps> Nasıl ya? Aa, harvest dedi. Ne abi, yemek mi çık? İnsandan yemek mi yaptım? İnsan mı yiyeceğiz abi? Yuh artık. Vallahi yemek çıktı buradan ya. Aa. Vay arkadaş, insan yiyeceğiz galiba. İş bu noktaya geldi yani. Harvest vardı, gömmek vardı. Tabii yalnız böyle yapınca travma epik oldu yalnız. Ee, travmayı nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Köpek falan severiz artık. Dur. Sen şuna yemek ver. Ee, Amanda tuvaletini yap. Sonra bir de su iç. Amanda'nın bir toparlaması lazım. Yemek ye. Artık insan yiyoruz herhalde. Ee, valla sen de yemek ye. Ne yiyorsunuz bilmiyorum ama.
Dın, dıt, dın, dın. Bir de şunu fixlesen. Allah Allah. Depresyona soktuk ha. Ha yok, toparlıyor toparlıyor. Kıpkırmızıydı, toparladı. İnsandan yemek çıkardık. Aha o da zehirlendi. Ya niye zehirlendin? Bakayım. Oksijen filtren mis gibi çalışıyor. Niye zehirlendiniz? Ayda. Ya abicim. Dal abi dal. Dal. İ- İnsan yiyorlar içeride. İnsan yerken radyasyon... Sen bakalım nasıl bir tipsin? Ee, kardeş. Sana ben e, trade'den senden bir şey alamam. Adam şeyci çıktı yine. Trade'ci çıktı. Senden alacak bir şeyim var mı diye bakıyorum. Allah. Benzin on beş para. on beş lira yok. Maalesef senden de takasla bir şey almadan yoluma devam ediyorum. Ben bir şey istiyorum artık, yeter ya. Ne takası habire. Yine mi radyo? Yo. Ee, şimdi sen o yatağı yap. Aman da Ryan. Ryan. Ryan sen de bitmişim diyorsun. Ölmüşüm diyorsun. Sen de yat bari, ne yapayım? Ne yapayım? İki, evde kaldı iki kişi. Mezarı da boşuna yaptık. Tavşanlar vızır vızır geçiyor. Ee, bir tane de tuzak yapayım ben oraya artık. Malzemem yetiyorsa bakayım. Malzemem yetiyor. Önce onu giydirmek lazım. Radyodan haber bekleyelim. Eleman nerede ya? Ha yine turluyor. Bak oradan döndü. Şu araya bakmamışız. Oradan da bir geçer, geç, geçiririm ben onu bir ara. Vallahi eve geldi gelecek. Bakayım tekrar. Map'e bakalım. Tabii eve yok, daha çevre, çevreden dolaştırdım ben onu. Aha bir şey buldu. Ne buldun? Petrol istasyonu mu? Hemen araştır. Hemen araştır. Oradan belki şey çıkar. Envanterde ne kadar kaldı? İki tane, iki kutu daha var. Bir de yolda da bulduk ama bari bir şeyimiz tam olsun ya, değil mi? E bulduğunda ne yaptın? Şey mi? Vaz mı geçtin? Neredesin? Ha, şurayı bulmuş. Tamam. Varmak üzere. Hadi bakalım. Bir şey ara bakalım. Aa, ker- ne o? Kerpeten çıktı. Dur, ne bırakacağım? Şu motoru bırak. Kerpeteni al. Ee, onları da al. Of, yemek de çıktı ha. Bunlar neymiş? Tornavida. Repair, e, tamir etme ve craft hızını arttırıyormuş. Hmm, duct tape'i bırak. Al onu. Bundan bir tane alabiliyoruz yalnız. Başka boya kovası var. Sağa sola boyamak için yemek var. Metal, yok, yemek buluyorum ya. Metal lazım bence bana.
Ee, silahımız da var. Vallahi tamam ya. Benim bir ara çanta yapmam lazım yalnız. Hiçbir şey taşıyamıyorum. Ha, çocuk uyandı. Çocuk. Bak travma nasıl geçti hemen. Hemen unuttular kızın öldüğünü. Çok güzel. Yalnız e, ikisi de zehirlendi. E, bu hiç iyi olmadı. Bence adam gelene kadar bu ikisi de ölecek. Ben bunlar ölene kadar yaptırabildiğim kadar şey yaptırayım. Ama niye bunlar böyle oldu anlamadım. Ben bunları dışarı yollamadım. Ben bunları dışarı yollamadım ama bunlar e, ölüme doğru gidiyor arkadaşlar. Bunlar hah, kız yatağı da yaptı sağ olsun. Şimdi oradan da ben başka bir iş yaptıracağım ama e, ne diyeyim ya, bunlar ölecek galiba ve kala kala o e, beyaz bembeyaz adamımızda kaldı. Neydi, George mu? George'da kalacağız gibi gözüküyor. Çünkü ilaç da bulamıyorum. Takasçıdan da ilaç almadım galiba. Bir kere denk geldi. Geldi mi? Geldi ve almadım galiba. Aferin bana. Bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Bunlar bir güzel ölecek. Ben de dur buna da bir tuzak yaptırayım bari. Ee, ölmeden önce son şeyler. Son, son verimliliğini şey yapsın bana. Son gücüyle bir de tuzak yapsın. Sonra da ölsün. Vallahi ne diyeyim ya. Yani pıtır pıtır herkesi öldürüyorum durup dururken. Bu hap hap bulmak gerekiyormuş. Ben yemeğe odaklanırken, suya odaklanırken hap bulmayınca e, hiçbir anlamı olmadı. Ne yapalım? Bunlar da ölsün. Herif koca mekanda tek başına kalır deyip Sheltered'ın bu bölümü burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bakın kornaya basınca da orada şey çıkıyor ama. Ya bari polis arabasının... Pardon ya. Polis arabasının arkasında şey olaydı. Bir pompalı tüfek falan.